Hasta bekleme salonları her bir hekim için yirmi metrekare, ikinci hekim için beş metrekare ilave etmek gerekiyor. Ve bekleme salonlarının ısıtma ve soğutmasını klima sistemiyle yapmamız gerekiyor. Ayrıca aile sağlığı merkezimizde sağlığı geliştirici yayınların bekleme salonundaki televizyondan sürekli yapılması isteniyor. Biz aile sağlığı merkezimizde gösterdiğimiz filmleri hem kendimiz çekerek hem de e, Uzman T V'den ilgili konularla ilgili videoları indirerek hastaların görmelerini sağlıyoruz. Ayrıca hizmet standartları tablosu A üç formatı boyutunda, yakın alabilirsen. Hastalara hangi hizmeti hangi sürede vermemiz gerektiğiyle verebileceğimizle ilgili süreleri belirtir ve gerektiğinde sürelerin denetime açık, burada okunmuyor ama arkadaşlarımızın çoğu bunu biliyor. Aile Sağlığı Merkezi'nin bekleme salonunda Sağlık Bakanlığı'nca gönderilen formları e, çerçevele, çerçeveletilebilir olanların çerçeveli şekliyle, çerçeveletmeye müsait olmayanların ise panoda asılı olması gerekiyor. Ayrıca panoda sağlıkla ilgili afişler dışında başka afiş istenmemektedir. Özellikle kullanılan koltukların sınıflamaya girecek olan aile sağlığı merkezlerinde metalse deri kaplama olması istenmekte. Her bir hekim için en az altı adet ve e, ilave her hekim için de üç adet hasta koltuğu gerekmekte. Arşiv bölümümüzü gösteren. Bizim arşiv olarak kullandığımız odamız, daha önce binamızda mutfak olarak kullanılan. Arşiv bölümünde yangına dayanıklı çelik dolaplar isteniyor. Ayrıca arşiv olarak kullanılan bölümde yanıcı, patlayıcı, tehlikeli maddelerin bulundurulması istenmiyor. Arşiv bölümünde bir de doktor bey, dosyalama hizmetleri için kullanılacak çalışılabilir nitelikte bir masanın olması ve bu masada arşivlemenin bu masada yapılması isteniyor. Hastaların bulunduğu ortamlarda el dezenfektanı, alkol bazlı el dezenfektanının duvara montajlı bir şekilde kullanıma hazır bir şekilde tutulması isteniyor. Hastalarımız geldiklerinde bekleme salonunda kendileri için önce kayıt almaları gerekiyor. Kayıt yaptığımız masa bekleme salonumuzun bir köşesinde ve sekreterimiz kimlik bilgilerini alarak hastaların ilgili hekime yönlenmesini sağlıyorlar.
Müdahale odamız gerekli büyüklükte ve ışıklandırmada olması gerekiyor. Müdahale odamızda bulundurulması zorunlu ilaçlar listesi var. O ilaçlar tabii ki listeleniyor ve günlük olarak kontrolleri gerekiyor. Kontrollerin yapıldığı listeler nerede? Yani doktor Doktor Bey bugünkü kontrolü için almış.
İmzada bir masa, imza için benim masada.
Acil çantamız. Acil çantasında da bulundurulması zorunlu ilaçlar kontrol ediliyor. Her gün günlük kontrol ediliyor. Excel ortamında. Özellikle tarihi geçmiş ilaçlar kesinlikle bulundurulmaması, kayıt dışı da herhangi bir ilacın olmaması gerekiyor. İlaç dolabı olarak kullandığımız bu dolapta üzerlerine isimlerini yazdığımız ilaçlar, son kullanma tarihleri tek tek kontrol edilmiş bir şekilde Excel dosyasıyla takip ediliyor. Bu yine de muayene odasında, müdahale odasında yine lavabo gerekiyor. Çöp kovaları, tıbbi atık için ayrı çöp kovası, kağıt havlu ve el temizleme jeli. Hastaların bulunduğu her ortamda alkol bazlı el temizleme jeli ve her lavaboda el hijyeni için beş an formunun asılı olması gerekiyor. Hastalara müdahale için her hekim için birer tane e, cerrahi set isteniyor. Yeterli miktarda enjektör, E K G cihazı çalışır durumda olması gerekiyor ve negatoskop. Elektriğe bağlı olmadığı için buyurun çıkalım. C